Ünlü popçu Mustafa Ceceli ile düet yaptığı Mühür şarkısıyla adını duyuran Irmak Arıcı trafikte yol verme meselesi yüzünden tartıştığı kişinin yüzüne tükürdü. Korona salgını varken birine tükürmek suç diyen adamın kolunu sıkan genç şarkıcının o anları cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Umursamaz tavırlarıyla dikkat çeken Arıcı daha sonra olay yerinden ayrıldı. Arıcı'nın skandal hareketlerine maruz kalan sürücü ise konuyla ilgili yaptığı açıklamada "Ben uyarmak amacıyla kornaya bastım. Kornaya bastıktan sonra kendisi el hareketleri yaparak bana küfür etti. Kaçmak istediğim zamansa önüme arabayı kırdı" ifadelerini kullandı.
Hadi tükür. Bir daha nasıl tükürdüysen tükür.
Tüküreyim mi?
Daha demin nasıl suratıma tükürdüysen bir daha tükür.
Bak. Bak senin gibi insanlara nasıl tükürüyorum biliyor musun?
Tükür.
Bak.
Ha? Hadi. Hadi. Ha? Sen busun işte, anladın mı? Sen ırmak arıcı mısın?
Hoşça kal. Hoşça kal.
Sen ırmak arıcı mısın? Sen böylesin işte.
Hoşça kal Allah'ın eziği.
Sen böylesin işte. Egoist.
Hoşça kal.
Egoistsin sen. Anladın mı?
Hoşça kal Allah'ın eziği.
Sen egoistsin.
Hoşça kal.
Sen egoistsin. Anladın?
Defol, defol.
Sen egoistsin. Bak beni sıkma.
Adam ol, adam, adam ol.
Anladın mı? Beni sıkma.
Adam ol.
Beni sıkma.
Oh.
Anladın? Bana dokunmaya hakkın yok senin.
Hadi bakalım.
Sen ırmak arıcısın ya. Sen benim gözümde sıfırsın, anladın mı?
Ne demek sıfırım lan?
Sen boşsun. Sen boşsun.
Bunları da çek. Sen orada bana nasıl korna açarsın?
Anladın mı? Bak ben çekiyorum. Bak ışık yanmış, sen hala bekliyorsun. Benim acelem var. Benim işim gücüm var.
Sen benim neyi
Peki Irmak Arıcı kimdir? 31 Temmuz 1995 yılında doğan Irmak Arıcı aslen İzmirli, 26 yaşında, 1.68 boyunda, 52 kilo ve Aslan Burcu. Ortaokul zamanlarından beri kendi bestelerini yapan ve 100'den fazla şarkı yazdığını söyleyen Irmak Arıcı, Erzurum'da veterinerlik okudu. Profesyonel müzik kariyerine kendisine ait parçalarını amatör olarak YouTube'a yükleyerek adım atan Irmak Arıcı'nın 2019 yılında sözü ve bestesi ona ait olan Gece Gibi Gönlün şarkısı sanatçının çıkış parçası oldu. Mustafa Ceceli ile düet çalışması olan Mühür isimli şarkısının da ses getirip müzik listelerinin ilk sıralarında yerini almasıyla beraber Arıcı daha çok tanınmaya başlayarak iyi bir üne kavuştu. Irmak Arıcı 2019 yılında Gece Gibi Gönlün, Mühür ve Gönlüm Zengin, 2020 yılında Kula Bela, Gün Ağarmadan, Yağmurum Ol, Söz Yaşları ve Mahşer, 2021 yılında ise Sonum Olur, Güya, Bizim Çocuklar, Yallah ve Toparlanmam Lazım şarkılarıyla gündeme geldi.